Ve yeniden birlikteyiz. Bir milyonluk soruyu görmemize dakikalar kaldı. Sevgili Arda, soruya geçmeden önce yazdan bugüne zamanın nasıl geçti? Hayatında bir değişiklik oldu mu? Etrafındaki insanların sana tavırları nasıldı? Bunları merak ediyorum.
Ee, öncelikle insanlar tanımaya başladılar. Tanındıklarında da merak etmeye başladılar ve merakları, önceki merak. İletişime geçmek isteyen çok insan oldu. Sohbet etmek isteyen çok insan oldu. Tabii zamanım el verdiğince herkesle iletişime geçmeye çabaladım. Çok fazla öneri istekte bulunan oldu. Özellikle kitap önerisini de çok insan istedim.